Kuzey neden kendini kilitledin, çıkamadın sonra oradan?
Çünkü beni üzdü.
Neden üzdü? Ne yaptım ben?
Yaptığın şeyi bozdu.
Şunu kestim diye mi yani? Şu şu. Şu yazdığın önemli şeyi kestim diye mi?
Evet.
Ama çok güzel süsledi.
Ama ben süslemeni istemiyorum.
Ben ne bileyim ona çok önemli bir şey olduğunu.
Sakın kim ne bağırırsa bağırsın.
Bağırmadım ki zaten. O bana bağırdı.
Ama o da beni üzdü.
Şunu kestim diye bak, şunu şunu. Şunu kesmişim diye. Oğlum ne bileyim ben onun önemli bir şey olduğunu işte. Canım sıkıldı, öyle otururken kestim onu. Ağlama.
Ay.
Küstün mü?
Çünkü beni üzdü.
Ağlama o kadar. Tamam hadi özür dilerim. Affettin mi?
Tekrar yazacaksın.
Yazmayacağım.
Yazacağım.
Yazamam ki ben onu. Çok önemli bir şeye benziyordu. Bakayım ne yazıyor. Bir şey de yazmıyor ki. Bir şey yazmıyor buna be. Al.
Hemen benden özür diliyorsun. Dön bana.
Sen ben
Sen benden benden özür dileyeceksin şimdi.
sen bir şey yapma.
Hayır, ben bir şey yapmadım, sen bana bir şey yaptın. Beni korkuttun. Hemen özür dile benden.
Bilemeyeceğim.
Şunu kestim diye ağlıyor ya.
Nasıl dilemeyeceğim?